Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Eğer daha fazla video istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir like atın. Ondan sonra başlayalım videomuza. Tabii benim en sevdiğim mod tek hesaplaşma. O yüzden tek hesaplaşma oynayacağız. <coughs> Her moddan birer tane oynayacağız. <coughs> Wow. Wow. Aha, orada biri var. Orada biri gördüm sanki. Aha. Hey, bana saldırma, bana saldırma. Ah! Ah. Şurada, şurada. Ah! <laughs> Aynı anda öldük. 8. miyiz? 9. sıra mı? Hayır, eksi 2 kupa.
I fight for my ancestors.
Gitti. Around world and around. <coughs> O 8 bit de var. Bitleyeceğim seni, bitleyeceğim. 8 bit. Neden? 8 bit. Enerji şeyin açık. Enerji kablon açık. Enerji kablon neden çıkık? Ölürsün. Ah. Gel buraya. Ah. Enerji kablonu bir sökeyim de sen bir gör. Galiba içine takılırsın. Attım gitti oraya.
Like an eagle.
Ah. Oo. Ah.
Dostum ne haber?
İyi.
Baban nerede?
Babam da şeye gitti.
Gelir mi?
Gelir gelir.
Tamam.
Dördüncü sırada.
Tamam, birazdan gelirim ben. Ne haber inşallah?
İyi.
Durum vaziyet ne?
Güzel.
Okul nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Live strong as the mountains.
Sen Beşiktaşlı olmuşsun.
Ha.
Eskiden beri mi öyleydi?
Aha. Brawl Stars oynayamıyorum ki müşteriler yüzünden.
İyi görüşürüz, ben uğrarım, tamam.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
İnşallah ne konuştuğumuzu duymazsınızdır.
I fight for my ancestors.
Zaten sansürledik. <laughs> Aldım bunu. Şimdi şurada birisi var. Oo, mumya. Mumya. Mumya kız. Hero Inside'daki mumya kız. Oo, Rosa. Bende de var Rosa. Oo. Eskiden kuzenim Rosa'yı oynarken ananı, hayır ya.
Only new beginnings.
Sevmedim.
I am guided by the spirits.
Seni takıma almak istiyorum. Ama alamıyorum. Neden? <clears throat> Aha, benden bir kişi daha da var.
I fight for my ancestors.
Oo, ne haber? Ne haber pompacı? Tüfekçi. Hop. Neyse. Oo. Hey sen. Yakaladım seni. Gel buraya. Gel korkak, korkak. Aha. Yok oldu. Neredesin? Aa, buradaymışsın. O zaman ben de seni alırım aga. Şimdi burada birisi var. Birisi var. Demiştim. Demiştim birisi var. Ay git. Haha. Seni kırayım. Evet. Başka kimler bana saldırma hissi duyar? Mesela sen oradaki mi? Hey. Seni yakalayacağım oğlum. Aa, oraya gitti. Oradasın. Seni yakaladım. Yakalayacağım seni. Ha, diğer tarafta. Yok ya. Şurada. Evet. Hesaplaşma. Yanlış yerlere bakıyorsun. Abi. Oh. Bas. Bas abi. Ah. Ay. Neyse en azından ikinci olduk. İyi iyi. İyi, çok iyi. Oo, üçünü de tekte aldım.
We must fight for peace.
Ben bakıyorum.
Ciddi misin?
Evet.
Fişe mi alacağım?
Nasıl yani? Dökmelik mi? Yok. 8. Sen. RMZ.
I'm only here for the trophies.
Hangi bekleyenler? Az bir dakika. Arkadaşlar <laughs> müşteriler geliyor. Bana bir şeyler soruyor. Oyundaki video sürem şey alıyor. Seni davet etmek istiyorum. Oh. Amen. Oyuna gelecek misin? Dükkanda ücretsiz bir şey var. Bu mu? Gerçekten bu mu ya? 5 kredi. 25 ile 2 katlı bir şey alabiliyoruz ama. Yok ya, olmuyor. Hadi ama. Test. <laughs> Benim neden param yok? Yani bir videoda gördüm. Bir görüntülenme 0,001. Ay yanlış dedim. Şunu gördüm. Bir tane videoda şundan bahsediyordu. Nugget. Şey neydi ya?
I am guided by the spirits.
Yapma şu burada. Hey git. Git oradan. Git buradan. Şey ben seni koruyan olayım. Ben seni koruyan olayım.
The spirits are calling my name.
Aa! Şey bir tane videoda şundan bahsediyordu. Bir görüntülenme 0,01 TL veriyormuş.
I fight for my ancestors.
Ama bana neden TL gelmiyor? Türk lirası.
We must fight in peace.
TL.
Şuraya mayın koyayım da. <laughs> Benim bu bir tuzağım. Bu bir tuzak. Ve bunları da göremiyorlar. La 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 yeah. Oh yeah. Eğlenceli. Bir kişi mi öldürmüştü? Oo. Nugget. Ben bir kişi öldürmüşüm. İki kere ölmüştüm. Yıldız oyuncu Nugget 4 kişi öldürmüş, hiç ölmemiş. İki kişi öldürmüş, hiç ölmemiş. Ama neden? Neden? Neden ben bir kişi öldürüp iki kere öldüm?
Patience is the key.
Neden? <clears throat>
Rare.
Hep ender gizemli destansı falan geliyor. Biraz da efsanevi gelsin daha. Sıkıldım artık, sıkıldım. Şimdi Melodi'ye.
We must fight for peace.
Melody. Şimdi Melody'yi öldürürsem şeyimi alırım. Aa, Melody'yi öldürmemişim. Hey hey. Dediden bırak.
I am guided by the spirits.
Burak. Hadi be. Şimdi bak buraya bu bir tuzağımı koydum. Şimdi bu bir tuzak. Benim anamdır. Taşakkurlar.
We must fight for peace.
Neden burada bekliyorsun? Ağzına sıçtı. Ha? Melody. Melody.
I am guided by the spirits.
I am garlic burike. Oh. Hayır ya, Melody'yi ben öldürmek istiyorum. Ya. Gelenler gelsin. Buradan geçenler ölür. Anladın mı? Aa bak oradan geçecek ve bu bir tuzak. Bu bir tuzak. Ha. Neyse ben bunu alayım da. Çağlar Ateş. Çağlar Ateş gol attı yapsın. Maç bitti benim sayemde. Çünkü biz kazandık. 7'den bırak. 5 kere öldürmüş, 5 kere ölmüş.
The wind speaks to me.
I fight for my ancestors.
Rosa'yı güçlendireceğim bu arada. Kuzenimi Rosa ile oynarken görünce bayağı da güçlüymüş Rosa. Ama ben bununla daha da güçlüyüm. Çünkü bunu seviyorum. Bu adamı seviyorum, bu adamı. Aa, 8 bit yeni gelmiş. Sen ne kadar tatlısın. Diye çıkartıyor. Ya bu çok tatlı ama. <laughs> Oh.
We must fight for peace.
Dömbelekçi. Dömbelek.
The spirits are calling my name.
İşte geldik kapınıza. <laughs> Adam adamı öldürdü.
I fight for my ancestors.
Lan. Kaç tane kişi var burada? Bir de herkes neden buna benziyor? Oy, iki tane bana benzeri öldürdüm. Çünkü onlar benim klonum. Ah! Tamamdır, dol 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 dol. Tamamdır. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır. Ya. Oy.
Try some snake oil X.
Ah. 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 Attı gitti.
Weakness of the enemy makes our strength. I fight for my ancestors. I am one.
Ah. <laughs> Ya kaç kere öleceğim? Aha, gol atmaya geliyorlar.
Fight for my ancestors.
Gidin. Gidin buradan. Yenilgi. Oh.
We must fight for peace.
<laughs> Seni almak için can atıyorum. Ve artık bu kadar da yeter. Ve artık kimse gelmeyecek mi? Bıdı bıdı bıdı.
Bede bede bede. Katıl. Çukur çukur. P dedi, P dedi. D dedi, P dedi. Bakın. Bu bizim kol. Savaşın. Ha. Ha.